Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine tek başıma huzurdayım. Yine denizdeyim. Haftanın bir gününü yakaladım. Antalya'da yağmur dinmek bilmiyor arkadaşlar. Yağmaya başladığında bir hafta boyunca yağmur yağıyor. İşte arada böyle bir iki gün bize müsaade ediyor çok şükür. Yani on numara deniz olmasa da gerçekten su istediğim gibi. Artık su yeşilleşti. Balığın bol bereketli olduğu zamanlardayız. Şimdi hemen şöyle metalciklerimi ayarlayacağım. Hemen takımımdan bahsedeyim. O S Jigger iki bin ve Game Type J iki yüz elli gram. Şöyle çok güzel iki yüz gram bir jigim var. Derinliğim seksen metre. Bakalım. Haydi bismillah, ilk atışı yapıyorum. Tabii ki de yanımda ölü kalamarım var. Çok getirmedim, şöyle üç dört tane ölü kalamarım var. Sabah suyu jig yapacağım. Ondan sonra da artık ilerleyen saatlerde duruma göre hareket edeceğiz. Bakalım jigle güzel balıklar alırsak jige devam. Alamazsak kalamara geçeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah nasibimiz bol olur. Bana rast gelsin. Size de iyi seyirler. <laughs> O ne yapıyor teknenin dibinde?
Atla gel, üstüne atla gel.
<laughs>
Vallahi bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım. Aşağıya atacağım gel.
Ah, aldım. Bıraktı. Aldım. Bıraktı. Aldım. İşte bu be.
Yazdı zaten aşağıda.
Evet. Dedim ya sana. Palamut galiba. Ne bindi be. <laughs> Çok iyi ya. Allah. Evet arkadaşlar, günün ilk nasibi. Oy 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 oy. Palamutsa da iyi palamut bro ha. Apalatacak. İlk nasibimiz geliyor. Mehmet kardeşim de yanımda. Huh. Sabahın ilk balığı, ilk vuruş anı. Galiba yazılı. Ama çok güzel bindi. Harbiden iyiydi yani. Yazılı yazılı açıldı zaten. Ama bilmiyor ki O S Jigger var, kürü ürün. Evet, kayak yapmaya hazır mısın yazılı? Kaçırmayalım ya ilk balığı. Lan. Ya tamam tamam. Oğlum ne bu? Allah, tamam lan. Allah, yemin ediyorum burada gitti. Vallahi yazılıydı. <laughs> Kaçırmayalım kaçırmayalım dedim, ilk balık gitti. Biliyorsunuz ilk balık kaçtıysa devamı güzel oluyor. Haydi bakalım, ava devam, rast gelsin. Hemen şöyle jikimi göstereyim arkadaşlar. iki yüz elli gram bir jig. Speed jig yapıyorum yani, hızlı jig. Aksiyonu daha sert olan bir avcılık yöntemi.
İndirelim bakalım. Geldik. Tam noktanın üstüne değil ama rastgele seksen ikiden indiriyorum. Yani e, O S Jigger iki bin kullanıyorum. Bu sağ kol olduğu için iki bin. Sol kol olanlarda iki bin bir diye geçiyor. Tabii bu biraz eski model. Bunun yeni modeli F Custom diye geçiyor. Ee, ama kamış var. Game Type J iki yüz elli gram iki parça. Aksiyon olarak, e, direnç olarak, balığı kaldırış olarak mükemmel. Daha ağır jigleri daha güzel zıplatabiliyoruz bunlarla. Bakalım yine ilk balık kaçtı. Yani e, bunu ben devamlı yaşıyorum. Ama daha sonrası daha güzel oluyor. Haydi bakalım rast gelsin. Ama devam. Aşağıda çok güzel bir sürü yazdı. Bakalım alabilecek miyiz? Aldım. Aldım arkadaşlar. Yine aldım. Yine palamut galiba geliyor. Çok güzel balık yazıyor. Alıyoruz. Ne ki acaba? Oy. Hep palamut mu bunlar ya? Of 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 of. Ama özlediğimiz aksiyonlar ya. Jikle aksiyon yaparak balık alıyoruz. Gel bakalım paşası. Güzel bir palamut galiba arkadaşlar. Evet, takımımızı tanıttık. Jikimizi indirdik. Aşağıda balık yazdı. Ve aldık. Gelsin bakalım, az kaldı. Yüzeyledi zaten yine. Palamut. Bak nasıl gezdiriyor bak. Hop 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 hop. Tamam kanka. Yani buraya gelip kaçıyorsunuz ama. Oğlum dur. O büyük bunlar bir de arkadaşlar. Allah! İyi, sabah masajımızı da yaptırdık. Çok şükür. Bunların kafayı sudan kaldırdığımız zaman. Oo, bir şey diyeceğim. Kanka boyun çok iyi be. Gerçekten. Boyu baya... Oğlum. Hala yorulmadı. Boya bak boya. Tam Akdeniz'in torpidosusun. Sen var ya bak öyle bir kan yaparsın ki kanka. Sana o konuda hiç güvenmiyorum. Seni hemen livarımıza atalım çok şükür. İlk nasip geldi. Ama devam. Aa!
Aldım. Duran jike bindi. Yemin ediyorum sana. Arkadaşlar duran jike bindi. Enteresan. Tam da limanı açmıştım. Şu balık çok ses yapıyor diye. <laughs> Çok iyi ya. Kendi jig kendi durduğu yerde balık tuttu ya. <laughs> Oğlum durduğu yerde jike balık mı atlarlar? Allah'ım ya. Aksiyon olmuyorken bile balık atladı. Ya gerçekten bir dur artık balık ya. Allah'ım ikinci nasip. Hatta bir kaçırdık ama olsun. Üçüncü nasip. Olsun, kaçırdığımız da nasip. Bu ne acaba? Güzel bir balık. Aldın mı? Oho iyi. Arkadaşlar Abbas da bindirdi. Şu an ikimizde de balık var. Geliyor bakalım. Tam yukarı çekiyordum yer değiştireceğim diye. Nasip. Ne geldi hacı ya? Yani aklıma gelmişti aslında ama öyle basarak geldi ya. Duran jikene atlar balon.
Oğlum ne yapıyor ya? Ta
Balon geldi lan. Aldım. Yine aldım. <laughs> Oo! Bu iyi.
Ya canım.
Bu iyi. Oğlum bu yazılılar büyümüş ya Abbas.
O bendeki dört kilo gelir.
Bu da geliyor bak. Allah! Oğlum duran jike niye atlıyor lan bunlar? <laughs> Oğlum durduydum lan. Oh! Çok iyi ya.
Ah! Oğlum dur, nereye gidiyorsun? Oğlum bunlar devasa ne birader?
Ben az önce sörf yaptım.
Baksana nereye gitti? Çok iyi ya. Oh! Kurtuldu lan.
Yok ya, ya sana yüzüyordur o.
Hayır, kurtuldu. Bana mı yüzüyor ya? Kurtuldu bro. Kurtuldu. <laughs> Gitti. Jig geldi bakın arkadaşlar, kurtuldu. Devam. İndiriyorum tekrardan. Bayağı yukarı çık. Arasına bir dur dur bekle. Ha öyle bekle. Devam et şimdi. Balık manyak, psikolojisi bozuk balığın. Aldım. Bıraktı.
Ne oluyor lan?
Aldım. Oğlum benim be. <laughs> Çok iyisin oğlum. Oğlum bunlar. <clears throat> Oğlum bunlar ne birader.
Dinozor.
Oğlum bu kuzu. Yo ne lan? Oo. Arap. Birader bu kuzu işte herhalde. <laughs> Oğlum bu ne? Oo, kuzu bu. Arap. <laughs> Kuzu bu kuzu. Uhu. Oğlum çok zevkli. <laughs> Bu ne? <laughs> Oha. Çok iyi balık ya. Oha. İşte bu be.
Bu mu?
Kuzu kanka bu. Oğlum böyle bir şey yok. Of. İyi çalış, iyi çalış bro. Oğlum yalnız bu jiki ben anlamadım. Her indirdiğinde balık mı alır? Kuzu.
beş altı.
He?
beş altı.
Evet. Kalamaçlı oğlum balık. Ay. Arkadaşlar daha av başlayalı yarım saat kırk beş dakika oldu. Böyle bir aksiyon yok. <laughs> beş altı tane balık bindirdim. Bir tane almak nasip oldu. Bu da geliyor, bakalım ne olacak. Ay. Bunlar sabahtan pestilimizi çıkaracak bro.
Demiştim ya her videoda bu aralar jike sardım diye. İyi ki sardım. Sabah sporumuzu yapıyoruz.
Diyor mu kuzu?
Kuzu kanka kuzu. Güzel beş altısı var. Oo. Ya iyi dört beş. Ama amberjack. Oğlum benim be. Uh. Aslanım benim be koçum. İşte bu. Neredesin lan sürmeli? Oğlum sen başkasın ya. Oh koca oğlum benim. Öpem de koyam. Allah. Helal lan birader. Ava devam. Varsa alırız. Ah. Ne oluyor? Ah aldım. Aldım. Aldım be. Varsa alırız dedik aldık.
Lan baksana neydi sen de cidden?
<laughs> Bacana ver atış balık mı olur ya? Maşallah maşallah. Ee bu geliyor.
Sana mı lan sana mı?
Yazılı bu ya. Gitti mi bu ya? Yo geliyor geliyor. Oğlum her indiriş balık mı olur? Tövbe bismillah maşallah. Ee bu öyle geliyor. Hiç aksiyon yok, sıfır. Ha şimdi dellendi dellendi. Allah!
Allah! Allah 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 Allah! Allah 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 Allah! Oğlum benim, bu ne oğlum? Arap bunlar ne lan? Ya kamışı kamışı. Oğlum benim. Oh. Oğlum lan tamam tamam. Ah! Balık hiç aksiyon yapmadı ya, yorulmadı. Oğlum bu ne ya? Ah! Tamam tamam. Allah rızası için dur artık. Jiki yutmuşsun. Dö! Arkadaşlar şuna bakın ya. Biraz önceki de torpido dedim ama. Oğlum bu da torpido. Şuna bakın, jig içeride. Jiki komple yutmuş. Ya öküz ya. O, ay aşağıya bak. Bak şimdi aşağı indirdim, iseyi aldım. <laughs> Aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Aşağı inerken aldım bu sefer. Dayı böyle bir şey yok, bak geliyor. Yazılı mı, yazılı mı büyük ihtimalle. Ya yazdan yazılıdan bir kurtarırsak kesin kuzu biniyor, öyle düşün. Ya Allah! Ah kurtuldu cidden yine. Arap kurtuldu yine. <laughs> Yine kurtuldu. Aldım. Bıraktı. Aldım. Oy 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 oy. Arap bu çok büyük. Ah! Oğlum bu ne? Of! Arap bu ne?
Bence.
Kuzu.
Şuraya git.
Aldım be.
Ah. Bugün gerçekten jikle Nirvana bir av. Oo! Helal lan birader. Çok güzel balık be. Uhu.
Ah be, burada dursun ya.
Orada kaçar mı be?
Balığı gördüm lan.
Gördüm ben de.
Yazılı ama.
Evet. Bunun yedi sekizi var.
Dur.
Kuzu kuzu bu. Oh çok şükür be. İlk vurdu almadı. Devam ettim aksiyona arkadaşlar. Küt üstünde. Dayanamadı aksiyona.
Benden Karat'tan geliyor ya.
He?
Karat'tan geliyor ya.
Geliyor geliyor. Kalamara kullanmaya müsaade etmedi bugün balıklar. Hepsini jikle çok şükür aldık. Yordum be aslanım be. Aynen.
Oh. İşte bu be. Huh. Çok güzel bir balık be. Oh. Ava devam. Arap. Aldım. Aldım. Allah bu sefer apalatacaksın. Tam böyle taşını çıkaracağım şimdi. <laughs> Ah. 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 Mücadele budur işte. Ah. Ay! Ben mi güçlüyüm sen mi lan? Allah! Burada gitti.
İğneden mi çıktı?
Evet. Allah! Asist koptu. Asist gitti lan.
He?
Klips açıldı. Asist gitti.
Oha.
Kolum yok. Aldım.
Ne dedim? Bu başka bir şey. Kuzu. Başka bir balık bu ya. Oğlum içimi mi okudun lan yoksa Abbas? Grida mi yoksa? Grida bu. Yine bir balık çekiyorum yine. Telefon çalıyor. Oğlum be! <laughs> Şimdi söyledim ya. Bir bu kalmıştı be. Şimdi Mehmet'e söyledim. Kanka bir de grida yapışsa dedim. Ne güzel olur dedim. İşte bu be. İşte bu. Harika. Oh. Şimdi söyledim ya. Allah'ım. Kalbimin temizliği diyelim artık. Çok şükür be. Ama devam. Oğlum şimdi söyledim lan. Böyle bir şey olamaz kanka. <laughs> Allah Allah ya. Bir avın daha sonuna geldik. Mehmet kardeşimleyiz.
Tamam, not düşüyor abi.
Artık son merayı denedik. Bir şey çıkmadı.
Ha, temizlikleri işte.
Balık yemeği bıraktı. Gerçekten aksiyon dolu çok güzel balıklar aldık. Bugün jig keyfini, nirvanasını yaşadık diyebilirim. Yani uzun zaman böyle bir zevki ne zaman yaşarım bilmiyorum.
Yeni yeni daha bayağı
Bugün benim günümmüş. Bugün jigin günüymüş. Kalamarı çıkaramadım bile. Bu da bize nasip oldu. Kendinize iyi bakın. Çok yorulduk. Jig yapmak gerçekten zor. Sportif balıkçılık. Ama bir o kadar da çok güzel. Bütün vuruşanlarını izlediniz zaten. Bunları size sunabilmek için inanın hem GoPro ile cebelleşiyorum, hem jig yapıyorum, hem botu kullanıyorum. Çünkü tek başımayım. Hepsi sizin için. Muhteşem bir av günü daha geride kaldı. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki böyle aksiyon dolu balıklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.